Ben Sergen Yalçın. Geçen sezon Beşiktaş'ın başına geçtim. Hiç de fena olmayan bir performans gösterdim. Kupayı kazandım. Ardından şampiyonlukta da Galatasaray'la güzel bir şampiyonluk yarışı verdim. Kimsenin benden şampiyonluk beklentisi yoktu ama biz şampiyonluğu kıl payıyla kaçırdık. Bu sezon ise şampiyonluğu alacağıma eminim.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de.
Sezona hemen hızlı bir şekilde Wout Weghorst'u takımıma katarak başladım. Çünkü dünyada zaten birkaç tane oyuncu biliyorum. Wout Weghorst da bunlardan biri. Çok fazla oyuncu skalam yok.
Hiç
Wout Weghorst yaşlı, evet 30 yaşına geldi ama hala iyi özellikleri var. Bize yarar sağlayabileceğini düşünüyorum. Mustafa Hekimoğlu'ya bazı teklifler geldi. Genç bir oyuncu evet ama ben genç oyuncularla anlaşamıyorum. Kendisiyle de anlaşamadım. O yüzden de sözleşme yenilemeyecekti bizimle. Bedavaya gideceğine şimdiden elimize 3-5 para girsin istedim. Çünkü takımda para da yok. Beşiktaş'ın ekonomisini düzeltmemiz gerekiyor. Milan Rafa Silva'yı istedi. Rafa Silva ile de zaten birazcık tripliydim. Çok yüzüm tutmuyordu. Çok da yıldız olarak görmüyorum onu kendime.
Hocam ya.
Adam konuşmuyor.
Zaten 33 yaşına da gelmiş. Yaşlandı artık. 25 milyon gayet iyi. Onu da hemen satışını onayladım. Udoka'yı sattık, 15 milyon buradan girdi. Rafa'yı sattık, 25 milyon buradan girdi. Tabii ben bunları böyle böyle satıyorum ama transfer bütçemize bunlar yansımıyor. Udoka'yı 15 milyonu satmamıza rağmen sadece 2.8 milyon transfer bütçeme ekleme yapıldı. Rafa'yı 25 milyona satmama rağmen sadece 6 milyon ekleme yapıldı. Başkan, başkan Serdar Adalı bitiriyorsun bizi. Ben bu oyuncuların yerini nasıl dolduracağım?
İsteklerim olacak başkanımdan. Şimdi kendisiyle konuşacağım buradan çıkınca.
Neyse işte takıma sıcak para girmiş oldu, iyi oldu. Raşit Say'da teklifler geldi. Onları da değerlendirdim. Mustafa Hekimoğlu'na da gelen tekliflere birazcık pazarlık yaptım. Olabildiğince arttırmaya çalıştım. Beşiktaş Avrupa sıralamasında yükselişe geçti. Tabii ki de benim sayemde, benim gibi itibarlı bir futbolcu Beşiktaş'ın başına geçince Beşiktaş'ın da itibarı arttı.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de.
Ndidi'ye teklif geldi 15 milyon, onu da kabul et. Fidel Ambrez'i takıma kattım. 6 numarama cuk diye oturacak bir oyuncu. Scout'um buldu. Çok beğeniyorum. Ya bu adamın 5 dakika ben bir YouTube editini izledim. Dedim bu adam olur, hemen alın bana dedim. Umarım yüzüme kara çıkarmaz. Çok memnunum. Yönetim, taraftarlar benden memnun. Rashica transferi gerçekleşti. Onu da sattık. Oradan da güzel bir para kazandık. Jolo'yu sattık. Oradan da güzel bir para kazandık. Ndidi'yi sattık. Igos Aspas'ı takımıma kattım. Santrofor 10 numara kanat, her bölge oynayabilen bir oyuncu. İyi de bir oyuncu. Tam da benim oyuncum. Teknik bir oyuncu. Yaşlı olmasına rağmen bu sezon ondan verim alabileceğimizi düşünüyorum. Ardından sol beke Rafael Guerreiro'yu takıma kattım. Aslında ben beklerimde birazcık daha böyle hızlı tempolu oyuncular isterim ama çok teknik bir oyuncu. Pas kalitesi çok yüksek. Aynı bütün bölgelerde de oynayabiliyor herif. Yani o yüzden bu kadar yıldız bir oyuncunun her yerde oynayabilmesi, bir de bedavaydı açıkçası. Takımda transfer bütçesi de yok. O yüzden bedava oyuncuları birazcık ararken Rafael Guerrero'yu buldum. Onu da takımıma kattım. Memnunum gayet. Fidel Ambris çok beğenildi. Igos Aspas o kadar beğenilmedi. Ama şu anda yaptığım transferlerden gayet memnun. Hem takım hem taraftarlar. Mustafa Hekimoğlu'nun satışı gerçekleşti. Galatasaray De Winter'e transfer teklifi yapmış. De Winter benim istediğim stoperlerden biriydi bu arada. Galatasaray kaparsa çok üzülürüm. Umarım kapamazlar. Guerrero da çok beğenildi. Wout Weghorst da çok beğenildi. Tammy Abraham ve Orkun Kökçü zaten geçen seneden bizde olan oyunculardı. Christian Eriksen'a teklifte bulundu. 1.3 milyon, 34 yaşında artık bir sezon bile oynasa bizimle çok iyi olur. Kendisi çok yıldız bir oyuncu. Al Musrati'yi satışa koydum. Onunla zaten ilgilenmiyorduk. O da 16 milyon, güzel bir para kazanacağız. Amir Hadzonovic'i sattık. Bütün neredeyse safra oyunculardan kurtulduğumuzu söyleyebilirim. Koni De Winter'ı maalesef Galatasaray kaptırdık. Bu beni bayağı üzdü. Joe Maro'yu sattık. Ernest Muçi'yi sattık. Onana'yı sattık. Ve bu satışlarla birlikte de finansal durumumuzu gayet iyi bir seviyeye getirdik. Şu an kasada 100 milyona yakın bir euro bulunuyor. Gerçekten güzel satış yaptık ve maaş bütçesini de bayağı düşürdük. Bunlar güzel şeyler. Arkadaşlar bu videolar çok vaktimi alıyor. Severek izliyorsunuz. O yüzden olabildiğince daha fazla yapmak istiyorum. O yüzden bana destek olursanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenirseniz, hype'larsanız çok sevinirim. Henry Bank'i takımıma kattım. Da Winter'ı kaptırınca Henry Bank'i oraya alayım dedim. Hem 21 yaşında genç bir oyuncu. Eski kariyerlerimde de kullanmıştım ama ben Sergen Yalçın'ı şu anda ilk defa kullanıyorum. Scout'um buldu ve o yüzden de ona güveniyorum. Bakalım, umarım yüzümü kara çıkarmaz. Genç bir oyuncu. O yüzden kadroya alınmasında da kolaylık sağlanıyor. Henry Blank transferimle de birlikte de transfer sezonunu kapattım. Çünkü transfer bütçem yok. O kadar oyuncu sattım sattım ama bana çok az para verdi yönetim sağ olsun. Hazırlık dönemini çok kötü geçirdik. Ama Şampiyonlar Ligi'ne giriş maçımız vardı. Sturm Graz karşısında 1-0 ve 3-1 rahat galibiyetler almayı bildik. Ama ardından Al Ittihad karşısında hazırlık maçında 6-2 yenilince yani bizim aslında çok da bir şey olmadığımızı birazcık daha hissetmeye başladık. Ardından Lille karşısında da ilk maç 5-3, ikinci maçta 3-1 yenilerek Şampiyonlar Ligi'ne hiç hayal bile edemedik. Ve bunu yaparken de Fenerbahçe'de puan kaybetmeyi unutmadık. Gerçekten çok kötü başladık. Geçen sezon zaten şampiyon olamamıştım. Bu sezonda böyle bir kötü bir başlangıç bize çok kötü etkiler. Geçen sezon kötü başlangıcı sonradan toparlayabilmiştik. Ama bu sezon iyi başlamamız gerekiyor. Takımım şu anda ilk 11'im bu şekilde. Kanatlarımdan çok memnun değilim. Transfer yapabilecek bir durumum yoktu. Topa sahipkenki taktiksel anlayışım böyle yüksek tempolu, hücum odaklı kontra futbolu oynayacağız. Top rakipteyken de gegenpresi yapacağız. Sığır presi yapacağız aslında dediğimiz gibi. Kocaeli Spor karşısında 2-0 rahat bir galibiyeti almayı bildik. Eyüpspor'u da 1-0 yenerek son dakikada Lige zirvede başladık. Şu anda ilk 3 maçta 7 puanla ligin zirvesindeyiz. Ardından Galatasaray karşısında berabere kaldık. Gaziantepspor karşısında galibiyeti aldık. Fena başlamadığımızı söyleyebilirim. Avrupa Ligi'ne düştük. Bu arada Avrupa Ligi de bizim için çok önemli. Bu sezon Avrupa Ligi'nde ses getirmemiz gerekiyor. Fenerbahçe de Avrupa Ligi'nde, onlarla da karşılaşabiliriz. Avrupa Ligi'ne Karabağ karşısında güzel başladık. 5-0 çok rahat bir galibiyet aldık. Orkun Kökçü maalesef sakatlandı. Van karşısında maalesef puan bıraktık ama ardından Avrupa Ligi'nde galibiyet aldık. 5-0 gene güzel bir galibiyet aldık. Amedspor karşısında 4-1 iyi bir galibiyet aldık. Bir şey diyeyim mi? Çok kolay bir kurayla başladık. Onu söyleyebilirim. O yüzden bu galibiyetleri de çok bizi uçurmamasını beklememiz gerekiyor. Samsunspor karşısına çıkacağız. Çok önemli bir maç. Orkun Kökçü sakat. Bize çok etkileyebilecek bir maç. Ligde şu an birinci sıradayız 15 puanla. Samsunspor karşısında maalesef beraberliği aldık ama ardından Rizespor karşısında galibiyet almayı bildik. Monaco karşısında da 4-1 güzel bir galibiyet aldık. Şu ana kadarki aldığımız galibiyetlerden en böyle gerçekçi olan galibiyet Monaco galibiyetiydi. Çünkü bütün büyük maçlarda patır patır bırakmıştık. Samsunspor'a da puan kaybettik. Lille'e zaten elendik. Fenerbahçe'ye puan kaybettik. Galatasaray'a puan kaybettik. Hep böyle basit rakiplere yenmiştik. O yüzden bu Monaco galibiyeti bizim için çok iyi oldu. Şu anda Avrupa Ligi'nde de birinci sıradayız. 3'te 3'te 9 puanla çok iyi bir formumuz var. Ligde de şu anda 3. sıradayız. Sakatlarımız çok fazla. Wout Weghorst 3-4 ay sakatlandı. Wout Weghorst'u almasam daha iyiymiş. Direkt sakatlandı. Orkun Kökçü de 3-5 hafta sakat. Rafael Guerrero da sakatlandı. Gerçekten bu sakatlar bizi çok yoruyor. Ve bu sakatlarla birlikte de gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Başakşehir karşısında 4-0 galibiyeti alsak da ardından Avrupa Ligi'nde ilk mağlubiyetimizi alıyoruz. Ama buna rağmen ligde şu anda birinci sıradayız. Lige bu sezon iyi başladık. Ama yani bu sakatlar bizi harbiden çok yoruyor. Tammy Abraham da sakatlandı. Aspas da sakatlandı. Bak 3 tane santrafor rotasyon oyuncum vardı. Hepsi sakatlandı. Şu an santraforum boş kaldı mesela. O işe bak yani. Wout Weghorst mesela %42 kaçırdı. Orkun Kökçü %41 kaçırdı. Semih Kılıçsoy %22 kaçırdı. Oynamadık ki hiç bu oyuncu. Gerçekten yapacak bir şey yok yani. Çorumspor karşısında da 3-1 galibiyeti almayı bildik. Ardından maalesef sakatlıklar bizim belimizi birazcık bürktü. Kasımpaşa karşısında puanı bıraktık. Avrupa Ligi'nde de mağlubiyeti aldık. Hiç neyse Trabzonspor karşısında bir reaksiyon gösterdik ve galibiyeti aldık. Ama Alanyaspor karşısında çok çetin ceviz bir maçta son dakikalarda puanı bıraktık ve 4-3 yenildik. Ardından da birazcık formsuz olduğumuzu söyleyebilirim. Gençler Birliği ve Kayserispor karşısında da beraberliği aldık ve puanı bıraktık. Böylelikle de yani birinci sıraya elimizle gittik, Galatasaray'a verdik. Şu anda İkinci sıradayız. Ama güzel başladık. Güzel formdayız. Sakatlıklardan dolayı yaşandı bu. Yani baktığımızda Wout Weghorst sezonun yarısını kaçırdı. 3 ay yoktu. Orkun Kökçü sakattı. Aspas çok fazla vakit kaçırdı. Semih Kılıçsoy kaçırdı. Rıdvan kaçırdı. Tammy Abraham kaçırdı. Yani Vitor Pereira gibi oldum. Yani bütün herkes sakat. O yüzden sıkıntı yaşadık. Şimdi düzgün transferler yapacağım. Ve bu transferlerle birlikte de çok daha iyi bir duruma geleceğiz. Süper Kupayı bu arada turnuva şeklinde yapmışlar. Trabzonspor'la oynadık ilk maçta. Penaltılarda hiç neyse yenmeyi bildik. Süper Kupayı kazanmak bu sezon bizim için çok iyi olur. Her sezon en kötü bir kupa almak çok iyi olur. Yönetim, taraftarlar bizden memnun. Bu transfer döneminde az ama öz transfer yapmak istiyorum. Sağ olsun yönetim bana belli bir transfer bütçesi de verdi. 60 milyonlara yakın bir transfer bütçem var. Bradley'i almak istiyorum ama Bradley kalmak istiyor diye açıklamada bulunmuş. Virgil diye bir genç oyuncu buldum. Onu da Real Madrid istiyor. Senede Yusuf Yazıcı'ya sözleşme önermiştim. Onu da Fenerbahçe istiyor. Gerçekten yani 3 tane az ama öz transfer yapacaktım. Üçünü de alamama ihtimalimiz var. Bu beni şu anda çok yoruyor. Türkiye Kupası'nda Başakşehir karşısında çıktık. 3-2 galibiyeti almayı bildik. Türkiye Kupası'nın geçen sezonki şampiyonu biziz. O yüzden bu maçta da güzel bir şekilde devam ediyoruz onu. Yusuf Yazıcı ile anlaştık. Yusuf Yazıcı seneye bizim yanımıza gelecek. Galatasaray karşısında Süper Kupa'ya çıkıyoruz. Artık bu Süper Kupayla sezonun ortasında bir kupa kazanmak bizim için çok iyi olur. Bunu kazanmamız gerekiyor. Takımda maalesef bazı sakatlar var. Toure sakat. Onun yerine Semih'i kullandım. Onun dışında da ilk 11'im. Ama buna rağmen 3-0 Galatasaray'a gerçekten yani
Hamına da mamına da böyle bir şey yok abi.
bir şey gösteremedik. Çok tatsızdı, tuzsuzdu. Süper Kupa'da domine edildik. Ardından Türkiye Kupası'nda hiç neyse 2-1 galibiyeti almayı bildik. Conor Bradley bize geldi. Onu takımıma kattım. Gerçekten çok yıldız bir oyuncu. 40 milyon bir sağ beke verilir mi demeyin. Verilir. Conor Bradley ise verilir. Daha 23 yaşında, her şey çok elit bir oyuncu. Ama Real Madrid'e Virgil'i kaptırdık maalesef. Hemen onu kaptırınca da yeni bir oyuncu aradım ama yani Virgil da çok iyi oyuncuydu ya. Bu oyuncu ligi kırar geçerdi. Neyse artık yeni bir oyuncu bulacağız. Ligde işte Kocaeli Spor karşısında galibiyeti almayı bildik. Bu galibiyette de Conor Bradley ilk maçına çıkmış oldu. O da güzel bir performans gösterdi. Virgil'ı kaptırınca ben de kesenin ağacını iyice açtım ve taksitlerle birlikte Naipan'a teklifte bulundum. Naipan'ı 60 milyonlara gelen bir teklifle, taksitlerle birlikte tabii ki de bu takıma kaptım. Geleceğin süper yıldızı, şu anda profili o kadar da size 60 milyonluk gibi gelmeyebilir. Ama yani 20 yaşında bir oyuncunun özel yeteneği 17, kararlılığı 16, vizyonu 16. Ya gerçekten çok elit bir oyuncu olacak bu oyuncu. Çok inanıyorum ona. O yüzden ödediğim bütün paraların da hakkını vereceğine eminim.
Ama bu transferlerden sonra bizim dengemiz iyice bir bozuldu. Anlamadım. Shakhtar karşısında maalesef 4-2 kaybettik. Fenerbahçe karşısında gene puanı bıraktık. Manchester United karşısında da 3-2 kaybettik. Yani çok kötü bir araya girdiğimizi söyleyebilirim. Acayip kötü bir araya girdik. Eyüpspor karşısında birazcık daha toparlamamız gerekiyor. Eyüpspor'u yenmemiz kesin ve kesin gerekiyor. 22. haftaya geldiğimizde 40 puandayız. Fenerbahçe 43 puanla ikinci sırada. Galatasaray 50 puanla birinci sırada. Vallahi yarışamıyorum ben bunlarla. Ne yapacağım ya? Üçüncülük takıyoruz gidiyoruz. Üçüncü yani kurtaramıyoruz ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Acayip umutsuzluk içerisindeyim yani. Hiç ne yapabileceğimizi bilmiyorum. Eyüpspor karşısında galibiyet alsak da ardından Türkiye Kupası'nda Bursaspor karşısında 2-1 mağlubiyet alıyoruz. Ardından Galatasaray 3-2 kaybediyoruz. Hiç neyse Avrupa Kupası'nda Fenerbahçe'yi 4-2 yeniyoruz. Ama yani onda da yani biz neden Fenerbahçe ile eşleştik ki? Süper Lig'de Gaziantep karşısında beraberliği alıyoruz. Fenerbahçe karşısında da ikinci turda 3-3 berabere kalarak bir üst tura çıkıyoruz hiç neyse. Burada Fenerbahçe elememiz belki onları da ligde birazcık kırar. Ya Türk takımları birbiriyle eşleşememesi gerekmiyor muydu ya? Burada eşleşmemiz çok saçma oldu. Neyse. Ardından Van Spor karşısında da 2-0 galibiyeti alıyoruz. Amedspor karşısında oynayacağız. Bu bizim aslında ivmelenmemiz için çok iyi bir fırsat ve bunu da iyi yapıyoruz. Amedspor karşısında da 4-0 galibiyeti alıyoruz. Avrupa Kupası'nda bir sonraki turda da 3-1 rahat bir galibiyet alıyoruz ama ondan sonra nasıl basiretimiz bağlanıyorsa bak yani öyle bir basiret bağlanması ki tam uçup gideceğiz. Tam her şey çok iyi gidecek. Samsunspor karşısında puan kaybediyoruz. Ardından ikinci turda da gene bak 3-1 gittiğimiz turu 3-0 veriyoruz. Bak geçen sene de aynı mallığı yaptık. Bu sene de aynı mallığı yapıyoruz. Ellerimizle veriyoruz. Ha diyoruz bak hiç neyse Avrupa bitti. Lige şu anda asılırız. Son haftalarda lige konsantre oluruz derken Rizespor karşısında da 3-2 mağlubiyeti alıyoruz ve gerçekten hem lige hem de Avrupa'ya veda ediyoruz. Ardından Antalyaspor karşısında da 4-3 kaybediyoruz. Gerçekten yani acayip kötü bir ay geçirdik. Yani şu Mart ayı bizi bütün kupalardan sildi attı. Öyle kötü bir ay geçirdik. Ardından yani Başakşehir'den bütün hıncımızı alıyoruz. 11'e 4 gibi bir skor yapıyoruz ama yani hani artık bu saatten sonra lige kalmış 6 maç, yani ne olacak ne bitecek? Tabii ki de hiçbir şey olmuyor. Ve gene de puan kaybediyoruz bu arada. Trabzonspor ve Kasımpaşa'ya da puan kaybediyoruz. Ve böylelikle de 32. haftada 3. sırada buluyoruz kendimizi. Galatasaray açık ara farkla zaten şampiyon oluyor. Biz de 57 puanlıyız. Trabzonspor bu sezon bizim önümüze geçti. Son maçlarımızı kazansak da son maçlarımızda Gençler Birliği'ni 5-2 ve son maçımızda 4-1 kazanmamıza rağmen 3. sırada bitiriyoruz. Geçen seneden daha da kötü bir yerde bitirdik bu sezonu. Vallahi yani beni tutacaklar mı tutmayacaklar mı bilmiyorum.
Ya kardeşim ben kaç ay kalacağım burada?
Kaç parçaya
Yani takımın finansını düzelttim işte. Seneye 30 milyon gibi bir transfer bütçem var. Bunu iyi kullanabilirsek yani 30 milyonla da kim alınır ki? Acayip bir enflasyon var ya. Bütün oyuncular yani 30 milyonlar, 40 milyonlar, kimse alınmıyor gerçekten. Bilmiyorum artık yani bir tane düzgün bir transfer yapabilirsek bu 30 milyon doğru kullanabilirsek ama Galatasaray'la yarışılmıyor ya. Osimhen gol kralı. Olur tabii. Adam ligi domine ediyor. Bilmiyorum yani. Bu yönetim de benden memnunum diyor ama yani neyimden memnun anlam veremiyorum. Beşiktaş kariyeri hiç de parlak olmayan bir şekilde devam ediyor. Sergen Yalçın kariyeri hiç de parlak olmayan bir yöntemle devam ediyor. Bakalım hayırlısı diyelim ve yolumuza bakalım. Toparlayacağız umarım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Valla FM26 harbiden bir garip, hala tam alışamadım. Taktiksel yapısına çok alışamadım. O yüzden de birazcık zorlanıyorum açıkçası. Ama yani kariyeri de olabildiğince böyle Sergen Yalçın cosplay gibi yapmaya çalışmak da birazcık sanırım kariyeri biraz sekmeye uğratıyor işte. Wout Weghorst'u almak, Rafa Silva'yı satmaya çalışmak, işte taktiksel şeyleri de birazcık daha pragmatik, basit şeyler yapmaya çalışmak. Bunlar da birazcık oyunun yapısını bozuyor sanırım, işimi çok kolaylaştırmıyor. Bir sonraki sezon artık bu kariyerdeki son sezonum gibi olacak. Çünkü kafamda artık bir, yani Beşiktaş'ı şampiyon yapayım, ekonomisini düzelteyim vardı. Ama bakarız yani olabilecek miyim olamayacak mıyım belli. Artık olamazsam zaten onun istifasını vereceğim. Ondan sonra belki Sergen Yalçın birazcık role play ile işte birazcık free bir dönemde takılıp belki öyle yapabiliriz. Ya da belki şampiyon oluruz ve uzar. Onu birazcık göreceğiz. Oyuna da biraz alışmam gerekiyor. Ama bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Kariyer videoları başkalarını da yapmak istiyorum. Başka kariyer videolarım da var aklımda. Hani sizin de aklınızda varsa hani takım olarak yap, kişi olarak yap şeklinde onları da ilgilenebilirim. Dediğim gibi bu zamana kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Gerçekten bu videolar çok zamanımı alıyor. Yani çok fazla isteniyor diye de bunlardan yapmak istiyorum. Son zamanlarda taktik videolarımız çünkü sürekli hani kariyer yap, kariyer için geldik, kariyer için geldik yorumları çok geliyor. Tabii ki de bu asla taktik videosu yapmayacağım anlamına gelmiyor ama genel olarak kariyer videoları çok isteniyor ama bunlar da maalesef çok zamanımı alıyor. O yüzden hani bunu da destek olursanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.